Merhabalar arkadaşlar. Yazın kurutmuş olduğumuz sıyırma kabağımızı sobamızın üstünde pişireceğiz bugün. Menümüzde o var. Öncelikle sobanın üzerinde kaynatmış olduğumuz suyun içine bu şekilde sıyırma kabağımızı döküyoruz. Sonra bunu yarım saat kırk dakika kaynatıyoruz yüksek ateşte. Şu an yarım saat oldu. Bir on on beş dakika daha kaynarsa tadı çok mükemmel oluyor. Bu arada yanına su otu, derede topladığımız köyde su otunun piyazını yapacağız. Bu da mükemmel oluyor arkadaşlar. Şimdi süzdük ya, ondan sonra yağımızı döküyoruz. Bir bardağa yakın yağ döktük. Önceden doğramış olduğumuz soğanlarımızı, bir tabak soğanı aktardık bu şekilde. Süzmeye almıştık. Kenarda duruyor kabağımız. Şimdi su otu salatasını yapacağız, piyazını. Böyle pul biberi döktük. Biraz da tuz atalım. Bu arada sobamız yanmışken iki tane patlıcan söğürttük. Evet, sumak eşkimizi de az bir şey dökelim. Bir kaşık daha atalım çünkü içine su kattıydık biz. Biraz da limon sıkacağız. Bu arada soğuk su yoktu. Sıcak su ekledik az bir şey. Şu an öbür tarafa gitmemek için. Bu arada sobamızın üzerinde yemek devam ediyor pişmeye. Soğanlarımız solduktan sonra şimdi sıyırma kabağımızı içine dökeceğiz. Şimdi bunun suyu süzüldü süzüleceği kadar. Evet, piyazımız hazır. Şöyle servis tabağına alalım. Mükemmel görünüyor. Kabağımızı dökmeden önce pul biber ve tuz atıyoruz. İsteğe bağlı. Biz bol acılı sevdiğimiz için biraz biberi belirgin olması daha iyi. Rengi de ona göre dönüyor.
Karıştıralım. Şimdi sıra kabağımızı eklemeye geldi. Kabağımızı da döktükten sonra karıştırıyoruz. Biz sobamızın üstünde pişirdik. İsteyen ocakta da yapabilir arkadaşlar. Bir beş dakika on dakika
Nereye koydun bunu?
karıştıralım. İyice özdeşleşsin birbiriyle. Mükemmel görünüyor. Şimdi bunu indirdikten sonra çay suyunu koyalım üstüne. Bir de sobada çay içelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Menümüz bu bugün. Ee, ayranları da dolduralım. Bu arada biz sade kavurduk. İsteyen kıymalı yapabilir. Kıymalı da mükemmel oluyor. Yufka ekmeğimizi banalım. Bu şekilde yiyelim. Müthiş olmuş arkadaşlar. Bu arada bu su otuyla yaptığımız salata da mükemmel olmuş. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.